Türkmenistan'dan kucak dolusu sevgiler. Videolarımı izleyip hoş geldiniz diyen tüm değerli Türkmenistan vatandaşlarına hoş bulduk diyorum. Kusura bakmayın, cevapları yazamadım. Böyle toplu bir şekilde video çekip sizlere teşekkür etmek için bekledim. Hepiniz çok iyisiniz. Türkmenistan beni çok iyi karşıladı. Herkes güzel yorumlar yaptı. Herkes beğendi. Köp köp teşekkürlerimi iletiyorum sizlere. Çok sıcakkanlılar, çok sıcak insanlar. Türkmenistan çok güzel, Aşkabat. Lebap'a da gittim. Orası da çok güzel. Herkes evine davet etti. Herkese buradan kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. Bugün İstanbul'a uçacağım. Biraz üzgünüm. İnşallah bir dahaki sefere çok kalırım burada. Bugün gideceğim. Buradan bu video ile videolarımı izleyip güzel yorum yapan tüm değerli Türkmenistan vatandaşlarına kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize hoşa bakın. Gepleşemiz. Davay paka.